Fatih Terim maçtan sonra dedi ki modern futbol modeli budur.
Uğur, biz seninle FIFA oynayacaktık.
Avrupa'nın büyük takımları bunu oluyor.
Ne oldu ya?
Bulamadım abi konsolu.
Neyi? Hala mı bulamadın?
Konsol yok abi, yok.
Nasıl yok? Çaldılar mı? Ne oldu?
Yok abi. Yok, bulamıyorum. Ben bulamıyorum, yok.
Nasıl? Çaldılar o zaman yani. Birine mi hediye etti?
Onu demiyorum ya, yenisini alacağım.
Ha, yenisi, yenisini bulamazsın.
Neyse. E, hocanın modern futbol açıklamasını söylüyorsun.
Modern futbol modeli, biz geçen hafta da bunu oynamıştık. Geçen hafta bizi yeterince e, övmediklerini düşünüyorum oyuncularını. Bu hafta umarım gereken övgü verilir dedi.
Ee, ben övdüm. E, bayağı da tepki gördüm övdüğüm için. Hani beraber bu yani Kayseri ile berabere kalan takım nasıl övülür diye bayağı bir şey geldi.
Sen de yalnız adam...
Bu Galatasaraylar dahil bu arada. Şey değil. Hani öyle takım ayırarak söylemiyorum. Ama bizde çok skorculuk, hani skor yorumculuğu diye bir tabir var. Doğru da bir tabir bu arada hakikaten. Medyanın yüzde doksan beşi falan skora göre konuşur. Dünyanın her yerinde de hemen hemen böyledir. Belki de oranı daha az olabilir. Skor önemli bir şeydir. Ama oyunu da görmen lazım. Oyun iyiye gidiyorsa onu fark ederek onu da yorumlaman lazım. Ya da mesela kazanırken çok kötü oynuyorsundur. Başın belaya gireceği bellidir. Onu uyarman gerekir. Mesela Galatasaray için Ankaragücü maçı böyleydi. Çok kötü bir maçtı mesela. Ama mesela Kayseri maçı çok daha hayırlı bir mücadeleydi. Berabere bitmiş olmasına rağmen Galatasaray istemeden de olsa bence istemeden modern futbola geçti. Benim fikrim bu. Çünkü Covid e, salgını takımda yayıldığı için ne, ne biliyor musun?
Modern futboldan kastımız ne peki?
Rakip stopere, rakip beklere baskı yapmak, hemen topu geri kazanmak, orada kazanamasan bile ikinci hatta hemen öne yığmak, savunmanın öne çıkması, birlikte birlikte hareket ederek birlikte savunma yapmak. Önde pres yaparak. Ama bunu Falcao ile yapamıyorsun. Falcao yaşı başı belli. yirmi, yirmi birinci profesyonel yılını geçiriyor. otuz dört yaşında ama ilk golünü on üç yaşına atmış Falcao. Öyle düşünmek lazım. Yani yirmi birinci yılında, yirmi birinci sezonunu geçiriyor. Babel hareketsiz oyuncu. Arda çok hareket eden bir oyuncu değil. Savunma bilgisi olmasına rağmen söylüyorum. Ee, şey, e, hani Belhanda belli ölçüde görevini yapan ama savunmayı böyle çok yukarı çeken bir oyuncu değil. Feghouli çok hareket etmeyen bir oyuncu. Hepsi birden oynadığı zaman sen zaten önde pres yapamazsın abi. Ama <clears throat> daha genç, daha hareketli, işte Emre Kılınç'ıyla, e, Oğulcan'ıyla, e, işte girdiğinde diğer genç isimleriyle sadece Feghouli idare ederek, ki Feghouli de katılıyor bu sefer. Bu oyuncular hareketli bastığı zaman onların arkasını toplayan oyuncu olarak iş de yapıyor. Galatasaray savunma yapmaya başladı. Topu aldığı zaman da rakip yarı sahada kazandığı vakitte, çabuk aldığı zaman bu sefer iyi pas yapıyor. E, geçen hafta biz bunu gör, görmüş, görülüyordu zaten sahada. Bir mucize oldu. Kayserispor maç bu pozisyon bulamamış Kayserispor'a Donk bir ikramda bulundu. Hugo, Hugo Campagnaro da vallahi mükemmel bir vuruş yaptı.
Yaradan'a sığındı dedikleri.
Aynen. Ben Fatih'in bir gole bir payı olduğunu düşünmüyorum. Hani o da mesela Popüler bir fikir. Çünkü yani kredisi olmayan bir kaleci, ona sallamak kolay ama bence Muslera, iki tane Muslera olsa gol çıkmaz bence. Oradan dönemedin vesaire vesaire. Hani hata var mıdır? Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi bir bir sonrası. Ama Galatasaray derli toplu bir oyun oynamıştı. Özellikle ilk yarıda. Hani Jung'un kırk beş dakikada yedi tane kurtarış yaptığı devre olmasa Galatasaray'ın çok rahat kazanacağı bir maçtı. Bu maça bu devrettiği gibi Galatasaray bence daha da oturaklı bir mü- mücadele verdi. Çünkü Rizespor'un kadrosu da daha e, yetenekli bir kadro Kayserispor oranla.
Ama biraz da eksik işte.
E, Gal- Galatasaray eksik değil mi abi?
Yani
Galatasaray'da altı tane eksik de.
ama Rize'de Rize Galatasaray'da ne kadar fark ediyor? Rizespor'da ne kadar fark ediyor? Şöyle söyleyeyim, Galatasaray eksik olduğunda Rizespor'un on bir oyuncusu Galatasaray'da ilk on birin şansı buluyor.
Abi o zaman Rize Başkanı mesela çıkıp benim kadrom Galatasaray'dan daha iyi, Galatasaray'ın ismi var sadece demeyecek mesela maçtan önce. Ben de o zaman eksik varmış gibi davranmam Rizespor'a. Kusura bakmasınlar yani.
Tamam ama o yani onun hatası canım. Biz burada şimdi ona göre.
Ben ben teknik olarak kötü bir kadro olarak görmüyorum Rizespor'un sahaya çıkan on birini.
Peki teknik ekip olarak?
Ama e, fikren e, Fatih Hoca'nın ortaya koyduğu A planı takır takır işledi. Thomas da cevap veremedi Thomas Hoca.
Doğru. Ama Thomas Hoca'nın da daha hiçbir şey cevap verdiğini görmedik ki.
E, yani o, o eleştirip o eleştirilebilir, o ayrı bir şey.
Değil mi? Hayır, biraz şu eleştiriyi sonra oraya getireceğim lafı.
Hı hı.
Yani Kayserispor ve Çaykur Rizespor Galatasaray için zaten e, yeterli seviyede rakipler değil. Galatasaray'ı o yüzden fazla övmemek lazım diyenler bir tarafta. Bir tarafta da hayır, rakiplerden bağımsız bir şekilde Galatasaray iyi oynuyor.
Katılmıyorum ben.
Bu oyunu e, biraz daha minimize ederek diğer maçlarda bu performansı büyük maçlarda da yansıtabilir diyenler de bir tarafta.
O zaman sana Galatasaray fikstürünü açtım.
Aç abi.
Ankaragücü bir sıfır Galatasaray kazandı.
Var fikstürümüz, dur gelsin abi.
Ankaragücü'nü yendi Galatasaray. Tamam mı?
Ha, yendiği mi söylüyorsun? Bak beş maçı.
Evet. Yok, ben önündeki maçları söylemiyorum. Kazan geçmişten örnek vereceğim.
Tamam.
Kasımpaşa, tamam mı? Erzurumspor, Ankaragücü. Üç tane takım saydım sana. Rizespor'dan daha iyi olduğuna, kefil olduğun takım var mı burada?
Yok.
Ee, niye bu maçlarda oynanmış Galatasaray peki bu futbolu?
Galatasaray kendisini geliştirdi diyorsun.
Kesinlikle öyle.
Tamam.
Galatasaray üstüne koyacağı bir şey yapı elde etti bence.
Peki yeterli seviyede midir kısmında mıyız o zaman?
Ee, yeterli seviyede midir? Bu e, bu oyunu gelen oyuncularla ne kadar oynayabileceğine bağlı.
Hı hı.
Fatih Hoca oyuncuları mı ön plana çıkaracak? Şimdi Belhanda iyi bir isim. Babel iyi bir isim. Babel takımın en formlu oyuncularından biriydi. Arda katkı sağlıyordu takıma.
Tamam. Gol attı son.
Ya da Falcao da Falcao yedi milyon euro veriyorsun yani neticede.
Tamam.
Bu oyuncuların verim de alman lazım ama bu oyuncuların parça parça adapte ederek hepsinin aynı anda oynaması kesinlikle intihar olur bence. Ki Fatih Hoca'nın sistem üzerine, ha, bu sisteme adapte olabilecek yıldızları eklemeli bence.
Futbolcu üzerine mi kuracak, sistem üzerine mi kuracak soruyorsun?
Ben benim fikrim bu. Hoca zaten yıl, e, benim hocayı geçen yıl en çok eleştirdiğim sezonu olabilir kariyeri boyunca. Kendi kariyerim boyunca Fatih Terim'i en çok geçen yılın ilk yarısında eleştirdim ben. Neden? Çünkü ya herhalde bu maç bu adam alacak bize bir şeyler, bu adam alacak bize bir şeyler. Hareketsiz, yıldız ismi olan ama siz, tamam sistemi S'si olmayan bir takımdı Galatasaray.
Galatasaray e, yıldızları bazılarından vazgeçip bazı onların yerine genç oyuncular adapte ettikten sonra bir noktaya geldi. Ya da mesela Taylan Antalyalı mı? Tamam mı? Taylan Antalyalı geçen sene kadrodaydı. sekiz numaraydı. Oynayınca Galatasaray seviyesinde değil diyorduk. Ben de diyordum.
Geçen senenin en fazla oynayanlar listesinde yirmi ikinci sırada Taylan.
Ama bak geçen yıl o bölgede oynayan Enzonzi. Bak Enzonzi Rennes'de oynuyor. Taylan Antalyalı mı Enzonzi mi?
Enzonzi.
İki, iki kağıt üstünde. Ama değil.
Kağıt üstünde evet.
E, Taylan Enzonzi'nin Galatasaray'a verilen bak üç gömlek önde oynuyor.
Şu anda öyle.
Ö- öyle oynuyor ve bunu da istikrarlı bir şekilde yapıyor. Bu çocuk sezon başından bu yana kadar oynuyor.
Yapıyor.
Milli takım isyanında da haklı olduğunu düşünüyorum. Feghouli boşuna tweet at, onları yazmıyordur Instagram'a. Kesinlikle olması gerektiğini, hatta on birde çıkabileceğini düşünüyorum ben. Ya orayı zorlu.
Kimi kestin on birde?
O, Okay'dan daha formlu olduğunu düşünüyorum ben. Kesinlikle olduğunu düşünüyorum. Ee, yapıcı bir öneride bulunayım. Eleştiri dem- demeyeyim. Daha iyi olması için. Çünkü çok iyi süpürüyor bence. Çok hareketli, dinamik bir altı numara oldu. Topları da olumlu kullanmaya çalışıyor. Yani bence onun için çok önemli bir fırsat var Selçuk İnan. Şimdi Selçuk İnan tabii ki artık yani futbolcunun son yılları da çok iyi geçtiğini düşünmüyorum. Ama Selçuk bu işi bilen bir adam.
Ama tabii.
O bölgede nasıl hızlı top kullanılır, nasıl kullanılır? Ya ona dört beş tane çok iyi tüyo vereceğini düşünüyorum ben. Ya ben olsam idman bittikten sonra zaten teknik heyette Selçuk abi bir, bir hani hem sohbet edelim hem bir şeyler göster bana. Ben derim. Bilmiyorum Taylan izliyor mudur kontrayı? Belki denk gelir, birisi söyler vesaire ama ben olsam Taylan Antalyalı ilk yapacağım iş bu olurdu. Ben iyi olduğunu düşünüyorum ama çok iyi olması için sanki bir bir dokunuş gerekiyor. Yani biraz daha hızlı kullansa topu, doğru kullanmıyor demiyorum, doğru kullanıyor çoğu zaman. Ama hem doğru hem daha hızlı kullanması için sanki Selçuk gibi, yani kariyerinin, yani çok özel bir oyuncuydu Selçuk kariyerinin zirvesinde. Topu kullanmayı bilir yani. Tempo ayarlamayı da bilir.
Bilir.
Yükseltmeyi de bilir, alçaltmayı da bilir. Ee, bence güzel bir Selçuk İnan golü de attı. Attığı golde de Selçuk'un da tabii e, andıran da bir goldü.
Çok güzeldi evet.
Bence Selçuk İnan da biraz daha vakit geçirmeli.
Candaş Tolga Işık'a şu, şunu soracağım. Yani Fatih Terim maçtan sonra işte o açıklamayı yaptı. Dedi ki biz geçen hafta da aynı oyunu oynamıştık. Skoru alamamıştık. Biz orada övmediler yeterince. Oyuncularımı övmediler dedi daha doğrusu. Biz bu hafta işte şu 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 diye işte şeyleri, futbol tabirlerini sıraladı yapmak istediklerini. Ve hoca biraz sanki e, bu ara iletişime biraz ağırlık verecek gibi geliyor bana. Yani bir bize moral verin hedefi de gösterdi gibi geldi bana ki çok da olumlu bir Galatasaray havası var şu anda. Geçen haftaki beraberliğin ardından üstelik Kayserispor galibiyetinin ardından. Yani Fatih Terim ligi yönetmeyi, oyuncularını yönetmenin yanı sıra bir yandan bu iletişimi yönetmeyi de çok iyi biliyor gibi geliyor bana.
Evet biliyor ama şimdi bu, bu, bu işlerde şöyle oluyor. Onur, e, üst üste başarılı sezonlar geçirdikten sonra Ee, geçen sene özellikle Galatasaray'ın şampiyon olamamasının yarattığı bir travma var. Ve çok zor da bir dönemde geçirdiler. Sayın Başkan'ın rahatsızlığı, efendime söyleyeyim, bütün Türk futbol camiasının dünyanın etkilendiği bir salgın e, falan. Netice itibariyle Galatasaray'ın finansal dengesinin devam edebiliyor olması için hep söylüyoruz bunu. Şampiyon olma zorunluluğu vardı. Ve o zorunluluğu ancak bir sezon şampiyon olmayarak kompanse edebilirsiniz. Şimdi Galatasaray'ın üstünde şampiyon olma baskısı var. Mecbur Galatasaray. Çünkü Ali Koç gibi bir başkanı yok. Şampiyon olamazsa başka bir dünya var. O dünyayı bugün Beşiktaş yaşıyor. E, o baskıyı da en çok hisseden camianın her zaman en önündeki kişi olur. O önünde de bir kişi var Galatasaray'ın. Her zaman o var. Yine o var. E, dayağı da o yiyor. Tırnak içinde dayaktan bahsediyorum.
Yüzde yüz.
Dayağı yiyor ama e, ekmeği, pastayı tek başına yemiyor.
Ö- övgüyü de.
Pastayı yöneticiler de çıkıyor.
Evet. Evet.
Mesela Diagne on beş milyon euro dedi demeç gördük.
Öv
Niye? Çünkü Galatasaray kazandı.
O ne ya? O gerçek. Ben onu anlamadım. O böyle uzaydan bir şey düştü gibi geldi. Ne alaka o?
Ee, her her gol başı beş milyon euro.
Diagne çok gol attı falan filan mı? Ha, onu diyor.
Ya şimdi şey de yapmak istemiyorum.
Satsa ya mesela on beş milyon euroya.
Çünkü ben yani kişisel polemiğe
Ben bir göreyim Diagne'yi alacak adam on beş milyon euroya. Hadi.
abi kişisel polemiğe dökmek istemiyorum. Çünkü bir yalanlama meselesinde kendisine payı olduğunu bildiğim için.
<laughs> Evet.
Ama bunu ondan önce de defalarca söylediğim için söylemekte sakınca yok. Ya lütfen en azından beni bak, beni yalancı çıkarın lütfen. Çıkın mağlubiyette bir beraberlikte. Ben Abdurrahim Albayrak'ı bir görmek istiyorum ya. Çıksın desin ki mağlup ol. Mesela Kayseri maçından sonra ben dayanamadım, tweet attım. Ben gazeteciyim. Alakam yok. Tweet attım ben. Galatasaray iyi bir futbol oynadı. Skora aldanmayın. Gelecek haftalarda bunu göreceğiz. Ben bir, yani alakam yok Galatasaray kulübüyle şeyle. Ama takımın haksız eleştirdiğini gördüğüm için dayanamadım, bir şey yazdım. Ya çıkıp insan bir kendi dayanamaz ya. Çıkar bir kameraya dersin ki basın sözcüsü hani Abdurrahim Bey diye söylüyorum, yoksa özel bir durum yok. Abdurrahim Bey çıksın. Mesela Kayseri maçından sonra biz e, iyi top oynadık. Daha da iyi olacak. Gençlerin arkasında duralım. İyi de çalışıyorlar. Biz hocamıza güveniyoruz. Bir şey deyin yani. Yani ben artık şeyden ma- maç kolye girmiyorum. Ee, biliyorsun dünya, artık dünya ünlü de bir aplikasyon sadece Türkiye'de kullanılmıyor. Maç kole girmiyorum ben. Şeye giriyorum. Yani Abdurrahim Bey demeç verse Galatasaray kazanmış diyorum. Bunu söyle, ben sıkıldım bunu da söylemekten. Ya lütfen beni yalancı çıkarın. Yenildiğiniz, yenilen bir maçtan sonra da ben Galatasaray
İşte Alper Pirşen bugün.
Adam bir şey söyleyeyim.
yöneticisi görmek isterim.
Mağlubiyetten sonra iletişim vurgusu yaptı.
Ama sana şöyle söyleyeyim. Bak bunu bunu şu anda bunu Fenerbahçe şu anda Fenerbahçe şu anda bunu Türkiye'de de başka da kimse yapmıyor.
Ben Alper Bey'i görüyorum. Çok da teşekkür ederim Alper Bey. Sorularımıza cevapladı. Komik yani. Olmaz abi. Böyle olmaz yani.
Yapmadı. Yanlış da. Kolonya ister misiniz?
Abi elden ele alabiliriz aslında.
Ee, oradan uzatırsın abi. Abi de mesela çıkın, çıkınca
Kendinize getirseniz oğlum kolonya. Ben siz niye benim kolonyama
<laughs> Ne oldu abi?
bir de niye Diagne on beş milyon euro abi?
salça oluyorsunuz?
Ne oldu? Böyle yani oyuncu pazarlamak da böyle bir şey değil.
Uzak uzak dur ben.
Oyuncu pazarlamak da böyle bir şey değil yani.
Can Cange.
Ya bu, bu bence ucuz bir yaklaşım bak.
Can,
Ucuz bir söylem. Diagne'nin performansının da önüne geçen bir şey. Ne gerek var?
Diagne, Diagne on beş milyon euro şu an veren var mıdır?
Oğlum mümkün değil.
on var mıdır?
Mümkün değil ya.
Yani ne diyeyim ya.
Mümkün değil.
Neyse biraz ferahlayalım ya.
Ferahladık abi.
Onu ben geri alabilir miyim? Fazla yaklaşmayın birbirinize.
Evet, Uğur'un bakışı çok hoşa gitmedi.
Ben madem bir vergi de aldım.
Trabzonspor, evet. Abdullah Avcı iki galibiyet.
Yani e, geleceğiz, <laughs> geleceğiz, geleceğiz Trabzonspor'da parantez açalım.
Ben şeyi merak ediyorum. Abdullah Avcı Beşiktaş maçı, yani Trabzon Beşiktaş maçı nasıl olacak mesela Abdullah?
Abi dur dur geleceğiz. Bölünüyor, ondan sonra dönemiyoruz Galatasaray taraftarından. Çok tepki görüyoruz.
Bu arada bence Galatasaray'ın bir, bir sözcüye ihtiyacı var. Bunda yönetici olmaması gerekiyor bence.
Gal
Ee, Candaş abi geçen hafta farklı düşündüğünü söylemiştim. Bence Galatasaray yönetiminde belli ki e, yani kendi kişisel fikirlerini söyleme dışında bir iletişim dili oluşturup hani biz hani şurada şunu olur, şu olursa bu olur. Yenilirsek böyle konuşuruz. Kötü oynayıp yenilirsek böyle konuşuruz. İyi oynayıp yenilirsek böyle konuşuruz. Kötü oynayıp kazanırsak böyle konuşuruz. Bir plan yok yani. Diagne on beş milyon diye çıkıp kendi fikri böyle hani uyduran insanlar var abi.
O iş olmaz. Bak Beşiktaş'ta Beşiktaş'ta ne oldu arkadaşlar?
Ben bak Galatasaray biriyle anlaştı, ne bileyim Eray Söz'den işte medya sorumlu falan yapıyor. O, onun gibi birini bulsun Eray gibi çıksın o konuşsun abi.
Olmaz.
Böyle bir şey olmaz.
Olmaz. Eşyanın tabiatına aykırı. Uğur'cum, canım benim, güzel kardeşim.
Abi Amerikan Dışişleri Bakanlığı sözcüsü var. Sarışın kadın mesela.
Orası Amerikan Dışişleri Bakanlığı.
Biliyorsun onun fikri olmadığını ama sarışın kadın konuşuyor bir şeyler dediğini biliyorsun ki onun fikri, arka tarafın fikri. fikri.
Amerika'da Dışişleri Bakanı olmak için en az üç dil konuşmak gerekiyor. Türkiye'de futbol kulübü yöneticisi olmak için ne gerekiyor?
Bir de sar, sarışın olmak <laughs> gerekiyor.
Aa, güzel.
Ne gerekiyor? Hangi liyaka, hangi donanıma ihtiyaç var? Hı?
Ya ne diyeyim? Doğru söylüyorsun.
Hangi?
Doğru söylüyorsun.
Türkiye'de niye futbol kulübü yöneticisi oluyor çoğunluk? İstisnaları tenzih ederim. Çok gerçekten liyakat sahibi, yönettiği alanın donanımına sahip bir sürü yönetici var. Onları bir bu tarafa çekiyorum.
Ee,
Türkiye'de niye futbol yöneticisi olunuyor? Ben sana söyleyeyim mi? Şöhret olmak için.
evet doğru.
Rant kapısı.
Yani onu bilmem. O iş başka. O eskiden ben hani o şimdi o kısmını bilemem de rantını mantını.
Tabii şöhret, o da rant.
Tabii o yüzden de galibiyet olunca çıkıp konuşuyorlar.
Şunu söylüyorum. Şöhret olmak için. Çünkü şöyle bir komik bir şey var. Bana çok komik geliyordu abi. Bize kulüpte yönetici oluyorsun değil mi mesela? Bir yere gidiyorsun falan. Başkanım hoş geldin başkanım. Ne başkanı ulan? Kulübün bir tane başkanı var. Herkese başkanım diyorlar. Yani ben sürekli yönetim kurulu yedek üyesiydim. Beni hiç asil yapmadılar mesela. Bana başkanım diyorlar. Ne başkanı ben yani? Biraz zorlasan yönetim kurulu üyesi bile sayılmam ben. Yedeğim. Başkanım baş... ama o başkan zannediyor kendini adam başkan denince. Ulan halbuki bir tane başkan vardı bizim zamanımızda, Fikret Orman. Sen değilsin ki o mesela. Ama o başkanım insanları bir şey hissettiriyor kendini. Ve zaten bu ülkedeki futbol yöneticilerinin çoğu da bu yüzden yönetici oluyor. Sen şimdi ona de ki sen çıkmayacaksın artık kameraların karşısına. Uğur var bizim süper bir çocuk iletişimci, o konuşacak. Bu hiçbir yerde olmaz.
Doğru, ben niye para veriyorum?
Beşiktaş'ta yapacaklardı, bilmiyorum oldu mu? Beşiktaş'ta şimdi yönetim kurulu üyesi olmayan bir beyefendi basın sözcüsü olacaktı.
Erol Kaynar.
Ne oldu bilmiyorum. Çok zor. Hatta bence imkansız.
Açıklanmadı henüz.
İmkansız. Çünkü e, yönetim kurulu üyeleri kendi aralarında döner derler. Kardeşim nasıl olacak o iş? Biz konuşamıyor muyuz da bizim sözcümüz buranın dışında biri. Artı yönetim kurulunun kendi e, şeyi vardır. Özel bir gündemi vardır. O yönetim kurulu içinde kalır. Bunu kimse bilmez. Namuslu bir insansanız bunu hayatınız boyunca hiçbir yerde de konuşmazsınız. Değilseniz başka. O sizin meseleniz. Şimdi yönetim kurulu üyesi olmayan bir adamı nasıl alacaksın oturtacaksın oraya yönetim kurulu üyesi olmadan? Bu ne basın sözcüsü ne özelliği var konuşuyor. E biz konuşamıyoruz mu?
O
Onu konuşamıyorlar.
Derler. Derler.
seçim de yaklaştığı için
Derler ama konuşamıyorlar.
Derler.
Uğur, yani yönetimin içinde olsun diyor zaten anladığım kadarıyla.
Yani yön- değil mi? Yönetime bağlı birisi mi istiyorsun?
Ya ben bir profesyonel görevlendirilsin, e, düzgün bir dille ifade etsin diyorum.
Ha, dışarıdan olabilir diyorsun o zaman sen.
Sözcü olmaz.
Ben ben olabilir diyorum.
Ne olur biliyor musun?
Ben olabilir diyorum.
Hı.
Ee, bir
Kıskanırlar diyor. Çok haklı. Kıskanırlar diyor. Yani daha nasıl özet geçin değil mi?
tabii kıskanırlar. Kıskanırlar tabii çok şey oldu biraz ama evet.
Kıskanırlar.
Yani aslında özeti o.
<laughs>
Yani böyle bir çok duygusal bir şey oldu o ya.
Abi öyle ama kıskanırlar. Ya şöyle e, ben e, özür diliyorum.
Evet.
Hazır ya aynen öyle.
Galatasaray'ın fikstürünü rica edeceğim arkadaşlar birazdan yine.
Ben e, Diagne'den, Emre Kılınç'tan, e, Feghouli'den özür diliyorum çünkü onun onların vaktinden yiyoruz.
Evet, şu fikstürü bir yorumlayalım mı?
Bu problemler her zaman problemleri.
Galatasaray peki bu oyunla, bu oyunu önümüzdeki beş maça taşıyabilir mi Uğur? Galatasaray'ın beş maçlık fikstürünü rica edelim rejideki arkadaşlarımızdan.
Alalım. Hı hı.
Galatasaray beş maçta bunlar. Atakaş Hatayspor maçı içeride, Fatih Karagümrük deplasmanı Göztepe içeride, Trabzonspor deplasmanı sonra ve Fraport Antalyaspor maçı içeride.
Ee, Galatasaray buradan on üç puandan aşağı alırsa Galatasaray için kötü bir.
Biz yine skoru bir tarafa bırakalım. O takımların zorluk gücüne, Galatasaray oyun planına, stratejisine yorumla.
Ee, abi şöyle Hatayspor e, büyük takımlara karşı kapanabileceğini göstermiş bir takımdı ama çok büyük, çok zorlu bir dönemden geçtiler abi.
Fenerbahçe'den puan aldı. Başakşehir'den aldı.
O Covid'in en çok hırpaladığı takım Hatay. Ben oyun olarak da böyle çok aman aman karşısında durabileceğini düşünmüyorum. Karagümrük'te şöyle bir şey var.
Çok iyi başladı.
Karagümrük'te e, bir tane çok üst düzey bir oyuncu var. Bence koy Galatasaray oynar bir oyuncu.
Bekliyor.
Biglia. Her takımda, ben her takımın süre alabileceğini düşünüyorum. Şey anlamında demiyorum yani. E, performansı o düzeyde.
Galatasaray Hatayspor maçından sonra bay geçiyor bu arada.
Ama e, Biglia ya şu görüldü ki özellikle Sivasspor Karagümrük maçını izleyenler hatır, anlayacaktır.
Sonra Karagümrük maçı. Onu hatırlatalım.
Biglia'nın başına bir adam verdiğiniz zaman, çok yakın aldığı zaman bir Biglia'ya biri, e, Karagümrük bundan faydalanamıyor. Yani bir oyuncu eksik olmasının rakibin e, avantaja dönüştüremiyor. Yine Biglia üstünden gitmeye çalışıyorlar ve yapamıyorlar. Karagümrük'ü çok kolay bozabiliyorsunuz bu şekilde.
Tamam. Devam.
E, Galatasaray'ın da mevcut pres oyunu bence orta sahadan başlayan pres oyunu Karagümrük'ü bozar diye düşünüyorum.
Tamam.
E, Göztepe bir çıkışta, atlet de bir takımlar. E, eğer seyircili olsaydı maç Galatasaray'ın yine net, net önde görürdüm ama Göztepe İzmir'deymiş gibi bir kontratak oyunu oynayabilir.
Oraya da gösterir diyorsun Galatasaray. Ha.
Oynayabilir. Riskli bir maç. Göztepe'yi beğeniyorum.
Tamam.
Trabzonspor e, henüz yani çok yeni. Abdullah Hoca'nın ben iki maçı izledim. İstediği gibi bir oyun oynadığını düşünmüyorum altı puana rağmen.
Yolu gemiyi limana yanaştırıyor.
Bu bu da mükemmel bir şey bu arada. Yani bu, bu, bu tarz bir şeyde altı puan çıkarmak çok şey.
Bence de. Çok iyi.
Ama oturaklı bir oyun yok. Bugünden değerlendirirsem yanılmış oluruz. Bugünden değerlendirirsem Galatasaray net önde bence.
beş hafta var daha oraya.
Ama Trabzonspor farklı bir yere götürebilir. Ee, arada bir de yani dediğim gibi çok var.
Bay var işte. Hı hı.
Daha vakit var. Ee, Antalyaspor'un e, arıza çıkarmayacağı bir büyük takım yok. Antalyaspor çok sert bir takım abi.
Ersun Yanallı.
Herkese de arıza çıkarır.
Ee, şeyde de yani yenildikleri Fenerbahçe maçında bile çok çok ciddi şekilde zorluk çıkarmışlardı.
Alanya maçında biraz zorluk oldu. Tabii kırmızı kart falan. Değişik. Peki Uğur, tek yine saha içine soracağım.
Her maçta kanırttılar abi.
Ondan sonra biraz da Maradona konuşalım.
Aa, evet ya.
Ee, Galatasaray bu maçta sanki önceki haftalarda burada çok konuştuk. Marka ile, Luyindama ile top çıkartırken e, o oyuncuların biraz yavaş hareket etmesi işi çok bozuyor gibiydi. Sanki bu maçta biraz daha onlar tek toplara e, telkin edilmiş gibi geldi bana. Ne dersin?
Ee,
Biraz Galatasaray oyunu kurarken farklı planlar kurmuş gibi geldi bana.
şimdi Luyindama ben hmm, spoiler da vereceğim şeyden. Mehmet Hoca ile konuştum. Kasımpaşa Galatasaray'ı bu sene yenen iki takımdan biri Kasımpaşa.
Altı parmakla.
Aynen öyle. Mehmet Altıparmak Hoca. Ee, Luyindama oynarken şey dedi. Biz Luyindama'nın üstüne kurduk oyunu dedi bana. Bunu detaylıca anlattık. elli dakika falan bir program oldu.
Fenerbahçe'de.
Ee, hem Kasımpaşa Galatasaray hem şey e, Kasımpaşa Trabzon maçını konuştuk onunla. Galatasaray'da dediği buydu. Luyindama üstüne kurduk. Neden? Çünkü Luyindama özgüvenli bir oyuncu. Böyle topu dürte dürte çıkma. Kendi kullanmayı da seviyor. Biraz ağırdan da alıyor ama biraz hani hafif tahrik edince kendi kullanmaya yöneliyor. Karar alma noktasında hani disiplinli bir oyuncu değil. Şimdi Donk'un tabii ki savunmada handikapı var Luyindama'ya göre. Luyindama kuvvetli bir adam. Yani başka bir atletizmi Mbappe ile birebir de falan bırakabiliyorsun adamı. Sakatlıktan önceden bahsediyorum. Ama e, özellikle top kullanımında sıkıntılı bir oyuncu. Ben takım içinden de bu konuda şikayetçi olanlar olduğunu biliyorum. Donk bu konuda Galatasaray'a bir şeyler kattı. Ee, savunmayı da önde yaptığın için şu an yani sen savaşı Galatasaray'ın sahasına getiremediğin için e, Donk'un olmasında sorun yok. Çünkü Galatasaray savunmayı önde yapıyor şu anda. İki maçta da Galatasaray önde kazandığı için mesela Donk çok büyük problem oldu. Daha bir tane şey var zaten yenilen tek golle Donk'un bireysel hatasından kaynaklı. Yoksa organize hiçbir pozisyon vermedi Galatasaray neredeyse.
Öyle.
Ee, bu tabloda da ben Donk'un kısa vadede kesileceğini düşünmüyorum. Galatasaray böyle oynayıp önde sonuç almaya devam ettiği sürece topu daha iyi kullanan stoper tabii ki tercih sebebi. Niye değiştirsin ki?
Hayır ama sadece yani stoperin farklı olmasa mı diyorsun? Yoksa Galatasaray biraz oraya çalış.
Donk Luyindama farkı ben yani ekstra bir şey talep edilmiş midir?
Ya Marcao sanki böyle tık biraz hani tek pasa daha zorlanmış gibi.
Bu oyun için.
Yani o hep konuştuğumuz şey vardı ya özellikle Luyindama'da. Topu bir dürttüğü için o pas açıları kapanıyor. Bundan şikayetçiler demiştin sen burada futbolcular.
Aha.
Galatasaray Fenerbahçe maçından sonra özellikle bu bilgiyi vermiştin.
Hı hı.
Sanki onu biraz engelleyelim gibi teknik eğitim bir e, oyunculara telkini varmış gibi hissettim bu maçta.
Ben Marka Donk'un bu konuda zaten daha iyi, doğal olarak daha iyi bir ikili olduğunu düşünüyorum. Ekstra bir şey söylenmiş midir bir bilgim yok. Ee, ama olabilir. Yani hızlı oynamak.
Feghouli'nin merkezde olmasının etkisi.
Fe Heh, ona gelecektim. Çok doğru yere getirdin. O da çok iyi bir hamle.
Çünkü Feghouli orada hem kendi hem biraz daha iyi saklayabiliyor hem de yanındakiler pres yapınca o da böyle lan top buraya düşer gidip oraya gidiyor falan. Top yani boşa düşen topları alıyor. Şey, mesela Bruno Fernandes savunması.
Güzel.
Hani Bruno Fernandes özel bir çaba sarf etmiyor ama savunmaya nasıl katkı, katkı veriyor? Ee, baskılı olduğu an gideceği yere düşünerek pozisyon. Mesela Sosa da böyle. Ee, mevki olarak farklı olabilir ama presçi oyuncuların arkasını toplayan akıllı oyuncu rolünü ben Feghouli'nin yaptığını düşünüyorum. Ee, ha yarın öbür gün Belhanda gelir. Belhanda'nın ben e, bu arada biraz ağır atlattığını duydum.
Geçmiş olsun dileyelim. Yılmaz Hoca'ya çok geçmiş olsun, Yılmaz Vural'a.
Ee, ümit ediyorum çabuk toparlar.
Biraz daha iyi
Evet
Hocam çok
durumda
ya.
geçmiş olsun.
olduğunu duyduk. Çok sevindik. Yani inşallah en kısa zamanda atlatacak, çıkacak o işten.
Evet.
Ya hocayla ben geçen hafta konuştum. Geçen hafta salı, pazartesi konuştuk e, hocayla. Yani gerçi on beş günü yakın olmuş. E, kendi programa davet edecektim. E, hafif bir hastalığın olduğunu atlatınca gelsem daha iyi olur, daha enerjisi düzgün olacağını söylemişti. O yüzden e, bunu görünce şok oldum. Üç gün önce yoğun bakım haberini alınca.
E, İnanılmaz bir şey. Uğur, Serdar Ali abinin ilk testi pozitif çıktı.
Evet.
Biz burada şeyden bağlandık, işte Skype'tan bağlandık. Ertesi hafta bağlanamadı adam yani.
Tabii tabii. Çok öyle hiç hafif, hafif bir hastalık değil yani.
Şimdi iyi oldu. Geçmiş olsun ama değişebiliyor yani. İyi başladın tamam sen iyisin atlatıyorsun gibi bir durum da yok. Değişiyor yani iş.
Değişiyor değişiyor çok şey. Ümit ediyorum hoca da çok kısa süre tamamlar. Ee, sağlıklı, sıhhatli bir biçimde görüşürüz hocayla da.
Geçmiş olsun diyelim. Can, Galatasaray kısmı tamam anladığım kadarıyla.
Hı, tamamdır.